Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cicibello serimizi bitiriyoruz. Evet, Cicibellolarımızı yapıyoruz. Şimdi ilk olarak dört tane kutumuz vardı hatırladığınız gibi. Ben böyle gözlerimi kapatacağım ve bir tanesini seçeceğim. E, ilk olarak Cicibello'muzu alıyoruz. Cicibello'muz burada dursun. Size baksın ama görmüyorum. Ben de bir ka- e, kameramı koyacak yer bulamadım ya. Neyse, devam edelim. Kapatıyorum. Ee, ne çıktı arkadaşlar? Siz bakın. Beyaz çıkmış. Hadi açalım. Bu ne? Tahminler yoruma. Oo, ilk günden bebek aç kalmayacak. Yemek diye düşünebilirsiniz ama yemek değil. Kaşık çıktıysa bir de tabak çıkar. Evet, yokmuş. Şöyle arkasını. Alın sizin yavrularım. Açın ağzınızı bakayım. Açın. Yediniz. Aferin size. Basket. <laughs> Kalifenin içinden geçti. <laughs> Kalifenin içinden geçti. Neyse, şimdi ne yapıyoruz? Bunun içine koyuyoruz. Yanıma geldi. Koyuyoruz. Bitti. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı Allah'ım kafayı yiyeceğim. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. I dance, dance, dance with my hands, dance, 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 like Jesus dance. Tuku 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 tuku. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar hiçbir videomda yorumunuz yok. Küçücük bir yorum yapın. Bari abla seni seviyoruz, abla seni sevmiyoruz. Biz abone olmayı seviyoruz, biz abone olmayı sevmiyoruz. Komik videolar istiyor musunuz? Ama yazın. Allah rızası için yazın. Allah'ınızı seviyorsanız yazın. Videolarımı izleyin. Bana bir gümüş plaket kazandırın. Bakın altın bile demiyorum. Elmas bile demiyorum. Altın bir tane gümüş plaket ya da beş abone, beş abone yapın lütfen. Bye bye.